Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Bugün yine çok şık, çok kolay, güzel ilerleyen bir model yapacağız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz bu tarz kolay örneklerin olduğu videolardan anında haberdar olursunuz. Bu modelle yelek, kazak, isterseniz bluz tarzı şeyler örebilirsiniz. Çocuk örgülerinde de bazı hırkalarda, yeleklerde kullanabilirsiniz. Kullanışlı, şık bir model. Şimdi daha fazla uzatmadan hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. İpim Nako Elite Baby. Hemen kodunu şöyle yaklaştırıyorum. İsterseniz durdurup bakabilirsiniz koduna ipin. İlmek katsayılarım sekiz ve sekizin katları, dört tane artı ilmek. Şişlerim üç buçuk numara. Ve ben biraz model anlatabileceğim kadar ilmek yapacağım ve biraz e, lastik yapıp geleceğim arkadaşlar. Siz de hazırlığınızı isterseniz yapıp gelin. Modelimin ön yüzü, ilk sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen ters olarak iki tane ilmek örüyorum. Ben ilmeklerimin yönüne göre alıyorum arkadaşlar. Siz kendi ilmeğinizi yönüne göre alırsınız. Bir tane arttırdım ve önümdeki iki ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Hemen önümdeki iki ilmeği de biraz bollaştırarak solundan girdim ve bir tane düz ilmek çıkardım. Bir tane arttırdım. Ters olarak iki tane ilmek ördüm. Bu şekilde bir model böyle sekiz ilmek oldu arkadaşlar. Tekrar iki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane ilmek arttırıyorum. Önümdeki iki ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Hemen diğer önümdeki iki ilmeğe soldan girerek bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırdım ve iki tane ters ilmek örüyorum. Hemen yine iki tane ters ilmeğim var. Bir tane arttırıyorum. Hemen önümdeki iki ilmeğe batarak bir tane düz ilmek çıkardım. Diğer önümdeki iki ilmeğe de soldan girerek bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırdım ve son iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak alarak birinci sırayı bitirdim. Modelimin ilk sırasını yaptım arkadaşlar. Şimdi ikinci sırası arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. İki tane düz ilmek örüyorum. Burada dört tane ilmeğim var. Dört tanesini ters örüyorum.
Burada düz olarak dört tane ilmeğim var. dört ilmeği ördükten sonra tekrar dört ilmeği ters olarak örüyorum. Aradaki dört ilmeği düz örüyorum. dört ilmeği de ters örüyorum. Kalan iki ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de ters olarak aldım. İkinci sıramı ve arka yüzü bitirdim. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Şimdi gördüğünüz gibi model görünmeye başladı. Devam ediyorum aynı şekilde. Üçüncü sıra ön yüzde yine aynı şekilde ilk ilmeği örmeden aldım. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane arttırıyorum. İki tane ilmeği birlikte düz batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Önümdeki iki ilmeğin solundan girerek ikisine birlikte bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırıyorum. Aradaki dört tane ilmeği ters örüyorum. Bir tane arttırdım ve önümdeki iki ilmekten bir tane düz ilmek çıkardım. Diğer iki ilmeğin de solundan girerek bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ilmek arttırdım ve aradaki dört tane ilmeği ters örüyorum. Tekrar bir tane ilmek artırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Diğer iki ilmeği de bollaştırarak solundan girdim. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ilmek artırdım ve son iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak aldım ve üçüncü sıramı tamamladım. Bu şekilde birkaç sıra öreceğiz arkadaşlar. Tabi bu e, sıranın çokluğu size kalmış. Kaç sıra örmek istiyorsanız örebilirsiniz. Aynı şekilde arka sıradayım. iki tane düz ilmek ördüm. dört tane ters örüyorum. dört tane düz ilmek örüyorum. Bu şekilde de bu sıramı tamamlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde birkaç sıra örüp geleceğim arkadaşlar. Aynı işlemi birkaç defa tekrarlayarak e, biraz sıralarımı yükselteceğim. Siz de aynı şekilde biraz yapıp gelin. Video çok fazla uzamasın diye aynı e, örgüyü kamera arkasına yapacağım. Zaten şimdi göreceksiniz. Sizler de birkaç sıra örüp gelin arkadaşlar.
Ben birkaç sıra ördüm, istediğim boyuta getirdim. E, modeli şimdi çapraz kuracağız. Çapraz kurarken köşeye bunun yarısını kuracağız arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen şunun diğer sol yarısını örüyoruz arkadaşlar. Unutmayalım. İki tane ilmeğe batıyorum ve bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırıyorum. Burada gördüğünüz gibi modelin üzerine gelenleri bu sefer dört tane ters olarak örüyorum. Modeli diğer ara çapraza kuracağım. dört tane ters örüyorum şu anda. Evet, bir tane arttırdım. Hemen önümdeki iki ilmeğe batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Yanındaki ilmekleri de biraz bollaştırdım rahat girebilmek için. Soldan girdim ve bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırdım ve dört tane ters ilmek örüyorum ara ilmeği. Bir tane arttırdım. Hemen önümdeki iki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Diğer iki ilmeğin de solundan girerek bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırdım ve burada dört tane ters ilmek örüyorum. Ve son kısma da aynı şekilde e, yarım bir iş yapacağız. Burayı bir, iki, üç, dört, bir tane fazla almışım arkadaşlar. Evet, burada bir tane arttırma yapıp başta yaptığımız gibi yarım, bu sefer soldan girerek bir tane düz ilmek çıkardım. Ve son ilmeğimi de düz olarak aldım ve ikinci modelimi kurmuş oldum çaprazlama. Aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Aslında olayı şu anda çözdünüz diye düşünüyorum. Ama tabii örmeye biraz devam edeceğiz acemi arkadaşlarım için. İlk ilmeği örmeden aldım ve iki tane ters ördüm. Burada dört tane düz örüyorum ve aradaki dört taneyi de ters alıyorum. dört tane düz ilmek örüyorum. dört tane ters ilmek örüyorum. dört tane düz ilmek ördüm. Ve geri kalan ilmeklerimi de ters olarak alıyorum ve e, sıramı bitiriyorum. İkinci modelimin ikinci sırasını yaptım. İkinci modelimin üçüncü sırası ön yüzdeyim. Hemen ikiliye birlikte battım. Kenar ilmeğinden sonra bir tane arttırdım ve dört tane ters ilmek örüyorum.
Bir tane arttırdım. Önümdeki iki ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Diğer iki ilmeğe soldan girerek bir tane düz ilmek çıkardım. Bir tane ilmek arttırdım. Dört tane ters ilmek örüyorum. Bir tane arttırdım. İki ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. İki tane ilmeğe batıp soldan bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Ve bir arttırdım. Dört tane ters ilmek örüyorum. Kenarda kalan yarım modelimi de bir tane arttırarak ikisine birlikte batıp soldan doğru bu yarım örneğimi de yaptım ve son ilmeğimi aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar model iyice ortaya çıktı. Çok kolay ve basit ilerleyen bir model. Çaprazlama kurduk. Ben şimdi e, daha fazla konuşmayacağım arkadaşlar. İzleyerek burada biraz devam edelim. Aynı şekilde birkaç sıra örelim böyle arkadaşlar. Aynı zaten işlem. Birkaç sıra örelim. Ben de kamera arkasında demin yaptığım gibi bu sıraları da birkaç sıra e, yapacağım ve geleceğim. Siz de aynı şekilde videoyu durdurup birkaç sıra aynı örebilirsiniz. İkinci modeli çaprazlama kurmuştuk. Birkaç sırada ben ilerlettim yine aynı şekilde olduğu için. Şimdi bu ilk sıradaki şekilde e, üçüncü kez yukarıya kuracağız. Gördüğünüz gibi buraları sayın. İsterseniz e, ilk sırada sekiz tane yapmıştım ben. İkinci modelde de sekiz sıra yaptım. Bunu şimdi buraya kuracağım. Modeli üçüncü kez kurmuş olacağım. Acemi arkadaşlarım için. Anlatım yapmayacağım. Lütfen izleyerek devam edin. Zaten aynı işlemleri yapacağım.
Modelin üçüncü kuruluşunda gösterdim başlangıcını, aynı şekilde devam edin. Böyle çaprazlama gidecek artık. Şimdi ben kamera arkasına biraz örüp geliyorum arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi modelimiz çok güzel, hızlı ilerliyor. Çok da kolay bir model. Acemi arkadaşlarımızın da böyle bir gösterişli modeli kolaylıkla örmesi için elimden geldiğince açık ve net yakın çekimle anlatmaya çalıştım videomda. Bu tarz videolarımızın gerçekten çok emeği var ve bu emekler sizler için ücretsiz. Beğeni yapıp yorum yapmak ve abone olmak ücretsizdir. Bize destek vermek istiyorsanız lütfen bu desteğinizi esirgemeyin. Çünkü kanalımızın ilerlemesi için ve bizler gibi kolay örnek arayan arkadaşlarımız için bu çok önemli. Deneyimlerinizi yorumlar kısmına yazın dediğim gibi ben okuyorum ve cevap veriyorum. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.